Ekonomide yaşanan gelişmeleri değerlendireceğiz. Yeni haftaya ekonomi nasıl başlıyor? Ekonomist Üzeyir Doğan bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Önce altınla başladık. Çünkü en çok konuşulan başlık altındı. Yükselişi kadar şimdi gerilemesi de konuşuluyor. Altına baktığımız zaman dış politikadan ya da siyasetten ayrı kalamadığını görüyoruz. Amerikan başkanının o vergi açıklaması. Sonrasında yeni gelmeye başlayan Çin'le Amerika'nın sanki anlaşacak, uzlaşacakmış gibi bazı noktalarda o verginin gevşetilmesi, Trump'a Amerika'dan aldığımız dedikodular bunlar, biraz da siyaset magazin yapalım. Trump'a giden o büyük şirketlerin CEO'larının ya eğer öyle olursa raflar boş kalır. O yüzden de biraz bu noktada sanki sağduyulu davranmak gerekir mi sözleri üzerine o pozitif hava mı bunu yansıtıyor yoksa bir kar satışı mı var? Siz geçen yayında hatırladığım kadarıyla bir köpük demiştiniz. Önce altınla hem onsla hem gramla başlayalım. Sonra kuru ve borsayı da soracağım.
Evet, yani aslında finansal piyasalarda böyle bir şeyler iyiye gittiği zaman hep sonsuza kadar iyi gidecek ya da kötüye gittiği zaman da sonsuza kadar kötü gidecekmiş gibi bir algı oluşur. Altında da dünya ekonomisindeki her şey daha da kötüye gidecek, en kötüsü olacak fiyatlaması yapıldı ve altın ons fiyatı hani tarihin en yüksek seviyesine çıktı. Bununla beraber çıkarma maliyetlerine oran olarak da tarihin en yüksek seviyesine çıktı. Ve geldiğimiz noktada artık en kötüsü olacakmış, Çin'le Amerikan ticareti tamamen duracakmış gibi bir fiyatlama döngüsü girdik. Hatta dünyanın birçok yeriyle o ticarette durma noktası olacak gibi bir fiyatlamaya gittik. Artık yavaş yavaş geldiğimiz noktada bu fiyatlamanın abartı olabileceği algısı fiyatlanmaya başladı. Yani bir taraftan bakıyoruz aslında halen kötü haberler geliyor. Yani altın fiyatını yükseltebilecek haberler de var.
Doğru, Amerika ile Rusya arasında Trump'ın özellikle Putin'in anlaşmaya uymadığına yönelik açıklaması, orada bir sanki barış umudu vardı.
Açıklamalar var.
Orası ile ilgili kriz.
Orası zayıflıyor. Hindistan'la Pakistan arasında çok büyük bir gerilim var.
Büyük bir gerilim.
Bunun savaşa dönüşme ihtimali var. Hafta sonunda İran'da büyük bir liman patlaması oldu ve askeri teçhizatların, mühimmatların olduğu ifade ediliyordu.
Doğru.
Burada yaşanan gelişmeler var ama altına bakıyoruz. Ons fiyatında oldukça sakin bir tablo var.
Sanki çok Çin'e odaklı ya da bu vergiye odaklı gidiyor altın onsu.
Yani aynen. Aynen. Çünkü oradaki yükselişteki,
Onsta da 2800, 3286, %1'lik bir düşüş. Devam eder mi bu düşüş? Neden?
yani dediğim gibi çok abartı bir fiyatlama vardı. Eğer bu saydığım bu olumsuzluklara rağmen yukarı yönlü tepki veremiyorsa, bazı olumlu haberler gelmeye başlarsa, örneğin Çin'le Amerika arasında bir uzlaşı zemini daha netleşirse, şu ana kadar bir uzlaşı arayışı var diyoruz ama Amerika var diyor, işte Çinliler yolunu arıyor, bana geliyorlar işte vesaire diyor, Çinlilere dönüyorlar, yok bizim öyle bir derdimiz yok diyorlar. Yani oradan da böyle pozitif bazı haberler gelecek olursa çok hızlı düşüş de olabilir. Yani burada
Ne zaman ekonomiyi konuşmaya başlasak hemen dış politika, siyasete de giriyoruz maalesef.
kesinlikle yani girmeden mümkün değil maalesef.
Doğru.
Çünkü biz Hani bir tren vagonu olarak düşündüğümüz zaman dünya ekonomisini başında Amerika ile Çin var. Yani hangisi ilk olacak, hangisi ikinci olacak tartışmasını yaşadığımız bir dönem. Onların hızını yavaşlatabilecek, onları hızlandıracak her şey dünyanın geri kalanında diğer vagonların hepsini de etkiliyor.
Şimdi Üzeyir Doğan, size şunu soracağım. Öngörünüz nedir diye ama şimdi öngörü yapmak da bir ekonomist olarak çok zor.
Çok zor gerçekten.
Dış politikacılar da onu öngöremiyorlar. Ama var mı bugünden bir öngörünüz düşüşe dair?
Yani şöyle, eğer ben Çin'le Amerika arasındaki bu sürecin elbette uzun süreli bir süreç olacağını ama bu tonda devam etmeyeceği kanaatindeyim. Daha stratejik, daha minimal adımlarla Trump hedefine ulaşmaya çalışacaktır. Yani onu önümüzdeki dönemde göreceğiz. Ama altın tarafında sanki dünyanın en kötü şeyleri olacakmış gibi bir fiyatlama vardı. Ben bu fiyatlamada biraz tersine dönüş olabileceği kanaatindeyim. Özellikle 3000 dolar seviyesi geçildikten sonra çok hızlı bir 3500 yaptık. Çünkü artık burada geçildi, uçuyoruz, kaçıyoruz hikayelerinin başladığı dönemdi. Herkesin altını konuştuğu dönemdi. Şimdi böyle acaba mı serzenişleri başlamaya başladı? Tekrar 3000 doların altına inersek burada hani o stok yönetiminde çok kullandığımız bir tabir vardır.
Şaşırmaz mısınız?
Hani ben bazen bunu borsa için de söylüyorum. FIFO LIFO deriz işte. Oradaki LIFO last in first out, son giren ilk çıkardır. Burada da son girenler özellikle 3000 dolara yakın ve üzerinde girenler 3000'in altında psikolojik olarak satış baskısını arttırabilirler. Oradan sonra satış daha da sertleşebilir. Ben şu anki fiyatların açıkçası bir anomali olduğu kanaatindeyim. Yani normal bir fiyatlama olmadığını düşünüyorum.
Yani sanki şöyle yıl sonu tahminlerinin bir anda yılın 4.
Dengenin daha aşağıda oluşacağını düşünüyorum.
ayında 5. ayında hayata geçtiği gibi bir tablo da ortaya çıkmıştı. Bekleyip göreceğiz ama Türkiye tarafına döndüğümüz zaman gramda durum biraz daha farklı. Çünkü onsta o düşüş yaşansa da grama ne kadar yansır kur çarpanı ile birlikte. Çünkü hemen ekranlara getirelim dolar, euroyu da dolar ve önce borsaya getirdi arkadaşlarımız. Tamam, buradan başlayalım. Borsada da bir yatay seyir 9430 seviyesi. Kısa bir borsa değerlendirmesi alayım. Son kur oldu.
Evet, borsa yani gerçekten yukarı gitmede hikaye bulamıyor. Yani en büyük sıkıntımız şu anda bu. Borsa ucuz mu? Ucuz ama yukarı gitmesi için bir gerekçe var mı ucuzluk dışında? Yani o katalizör dediğimiz o ilk hareketi devreye sokacak bir itici güç bulamıyor. O nedenle de biraz yataya sıkışmış durumdayız.
9500'e geliyor ve sonra 9300 arasında bir gidiş geliş görüyoruz.
Aynen geri dönüyor. Ve likit de biraz düştü. Yine geçen yıldan konuştuğumuz konular bir tane kurumun işte içindeki yatırımcısının alış ve satışlarına göre piyasanın artısı ya da eksisi oluşuyor.
Belirlendi.
Geçen hafta Perşembe günü de bunu çok net gördük. Yani bir anda piyasada deli gibi alımlar ve borsa %2 civarında yükseliş yaptı. Ertesi gün geri satışları gördük ve bugün de halen onun yansıması olduğunu söylemek mümkün.
Yatay.
Yani biraz o yatay kanal bir süre daha devam edecekmiş gibi bir görüntü var.
Hemen kur tarafına bakalım. Kur tarafında dolarla euro arasında bir makasın açıldığını görmüştük ama sonrasında dolar tekrar yükselişe başladı. 38.45 seviyesi yeni haftaya da 0,1'lik bir yükselişle. Hemen euroyu da ekranlara getireyim, ikisini birden sorayım. Euro'da da çok ciddi bir dolara karşı artış da vardı. Euro biraz daha geriliyor. 43.65 seviyesinde euro yeni haftada. Bir kur değerlendirmesi alayım.
Evet, Euro dolar paritesi burada 1.15'in üzerini görmüştü.
Doğru.
O nedenle Euro burada TL karşısında daha hızlı olan para birimiydi.
Değerlenmeyi orada gördük. Çünkü bundan bir ay önce 1.05 civarıydı neredeyse. %10'luk bir doların euro karşısında değer kaybı söz konusu oldu.
Değer kaybı.
O bizim para birimlerine de yansıdı zaten. Euro TL'ye göre %10 civarında daha yukarıda hareket etmiş oldu. Şu an parite 1.13'lere geriledi. Onun etkisiyle de biz dolar TL kurunda hafif yukarı yönlü hareket görmeye başladık. Aslında görece o tarafta yani geçen ayki yaşanan gelişmeleri göz ardı edecek olursak yani o TL'nin reel olarak değerlenme serüveni ve enflasyonla mücadelede kurun önemi halen önemini koruyor. O tarafta çok hani radikal gelişmeler yaşamadığımız müddetçe ben enflasyonun altında değer kayıplarının, değer hareketlerin devam edeceği kanaatindeyim. Elbette Nisan ayı enflasyonu görece yüksek gelecek. Yani bu hem o dönemki kur hareketlerinin etkisi, hem elektriğe, doğalgaza vesaire yapılan zamların etkisi, bunlar nedeniyle bir miktar yüksek gelecektir.
Zirai donla ilgili de önümüzdeki aylara yansıyacak.
Aynen zirai don, o özellikle yaz aylarına yansıma olacak. Yani enflasyon beklentilerini de orada bir miktar yukarı çeken unsur oldu. Yani bu nedenle kur biraz daha yani Mart ayını istisna tuttuğumuz zaman önceki aylara nazaran biraz daha enflasyon nedeniyle de hafif yükselmesi normal karşılanabilir.
Şimdi son olarak yatırımcı da şunu merak ediyor. Sürem de doldu ama ne yapmak gerekir? Böyle bir durumda tecrübeli bir isim olarak, bir ekonomist olarak öneriniz nedir? Çok dalgalı bir süreç yaşıyoruz. Çok hızlı artan, örneğin kriptoda da aynısını yaşadık. Çok hızlı bir 70 küsür bine geri dönüş. Sonra tekrar bir 90 bine çıkış. Bu tip durumlarda yatırımcı ne yapmalı?
Yani daha güvenli gördükleri alanlara gitmeleri lazım. Şu an daha güvenli alan altın değil.
Altın mı o da?
Altın da çok fiyatlandı. Yani o nedenle ben biraz orada şeyim var. Açıkçası şu an Türkiye'de TL'nin muazzam bir getirisi var. Yani hem enflasyon beklentilerine göre baktığımızda hem de mevduat tarafı ve tahvil bono tarafı ya da alternatif ürünler, buna alternatif ürünler.
Mevduat tarafından diyorsunuz.
Yani şu anda orada nette %45'ler civarı. İşte mevduat eşleniği tahvillerde, bonolarda %55'ler 56'lar civarı getiriler söz konusu. Enflasyon beklentilerine bakıyoruz. Bir yıl sonraki enflasyon beklentisi piyasa genelinde 30'un altındaki rakamlar ama burada 50 civarında getiriler söz konusu. Böyle bir atmosferde biraz en azından şu konjonktürü güvenli tarafta geçirmekte fayda var.
TL'nin.
Elbette portföyü çeşitlendirmekte fayda var ama ana ağırlık tarafta burası olabilir. Bunun yanına borsa ucuz. Belki birkaç ayda çok büyük bir getiri beklenmeyebilir ama orta uzun vade için bir miktar borsadan sepet oluşturulabilir ve hani biraz da belki olası eğer döviz riskiniz varsa alım satımınız, borcunuz vesaire bir miktarda döviz bu tarafta yine portföyde yer alabilir ama ağırlık TL varlıklar, özellikle de mevduat ve mevduat eşleniği ürünlerin olduğu fonlar da olabilir. Yani bu para piyasası fonlar olabilir, borçlanma araçları fonlar olabilir. Hani ben tahvil bonu almıyorum, bilmiyorum, detayını bilmiyorum diyorsanız ya da ona alternatif katılım fonları, katılım para piyasası fonu, sukuk fonları, yani bunlar da yine tercih edilebilecek ürünler olabilir şu aşamada.
Ha, doğru. Peki Üzeyir Doğan, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun yayınımıza katıldınız.
Ben teşekkür ederim.